Farklı Kadro Yayınları Organik Kimya Soru Bankası Enerji Kaynakları ve Bilimsel Gelişmeler Sürdürülebilirlik Testi ile birlikteyiz arkadaşlar. Sürdürülebilirlik, gelecek nesillerin kendi ihtiyaçlarını karşılamasına engel olmadan günümüz neslinin gereksinimlerinin karşılaması olarak tanımlanır. Sürdürülebilir kalkınma, tükenmeyen doğal kaynakların kullanımının artırılmasıyla ve geri dönüşümlü maddelerin kullanılmasıyla gerçekleştirilebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilir kalkınmanın gerçekleştirilmesi için yapılması gerekenler arasında yer almaz? Kaynak israfının önlenmesi, toplumsal bilincin artırılması sürdürülebilirliğin devamı için önemlidir. Yenilikçi enerji stratejisinin geliştirilmesi, yeni enerji kaynaklarının bulunması ve kullanılması, sürdürülebilir tüketimin sağlanması, fosil yakıt kullanımının teşvik edilmesi. Fosil yakıt kullanımı hem doğaya zarar verir hem de petrol ve kömür yatakları giderek tükenmektedir. Sürdürülebilir bir enerji kaynağı değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuzda sürdürülebilir kalkınma için aşağıdakilerden hangisinin uygulanması doğru olmaz? Enerji tüketiminde tasarruf sürdürülebilir kalkınmanın temel şartlarından arkadaşlar. Tasarruf tedbirlerinin alınması şart. Doğal kaynakların tüketim hızının azaltılması, bunun için de yeni enerji kaynaklarına yönelmesi veya sürdürülebilir enerji kaynakları, yani rüzgar enerjisi gibi temiz enerji kaynakları, doğaya zarar vermeyen güneş enerjisi gibi temiz enerji kaynakları kullanılmalı. Kullanımı artırılmalı. Kağıt, cam, plastik ve metal malzemelerin geri dönüşümü sağlanmalı ki ham madde ihtiyacı daha az olsun, sürdürülebilirlik devam etsin. Enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için kömür, petrol gibi fosil yakıtlarının kullanımının artırılması doğaya zarar verilen sürdürülebilir bir enerji kaynağı değildir fosil yakıtlar arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Elektronik aletlerin kullanılmadıkları zaman tamamen kapatılması enerji tasarrufudur. Bu da ilk maddeyle A maddesiyle bağlantılı enerji tasarrufu şart sürdürülebilir bir kalkınma için. Üçüncü sorumuzda sürdürülebilir bir hayat ve kalkınma sağlamak amacıyla ifadelerinden hangileri yapılmalıdır? Alternatif ve yenilenebilir enerji kaynakları üretilmeli. Bunlar kullanılmalı. Özellikle fosil yakıtların tüketimi azaltılmalı. Mevcut enerji kaynakları verimli kullanılmalı. Mevcut enerji kaynaklarının verimli kullanılması şart. Yenilenemeyen kaynaklar kontrollü bir şekilde tüketilmelidir. Kömür, petrol gibi bunlar yenilenemeyen kaynaklardır. Bunlar kontrollü bir şekilde tüketilmeli, yeni enerji kaynaklarına yönelilmelidir. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda yargılarından hangileri sürdürülebilir bir sistemin özellikleri arasında yer alır? Yenilenebilir ve çevreyi kirletmeyen kaynaklar yer alır arkadaşlar. Kaynakları geri döndürülemez şekilde kullanılmalıdır diyor. Bu ifade yanlıştır. Geri dönüşüm sürdürülebilirlikte önemlidir. İkinci öncül yanlıştır. Enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için atık maddelerden de enerji üretimine başlanmalı. Dolayısıyla ham madde ihtiyacı azalacak, dışa bağımlılık azalacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Beşinci soruda sürdürülebilir kalkınma için verilenlerden hangileri uygulanabilir? Mevcut kaynakları tasarruflu kullanma, enerji tasarrufu ve kaynakların tasarruflu kullanılması önemli. Temiz enerji kaynaklarına yönelilme ve bunları kullanma. Doğal kaynakların tüketim hızını artırırsak doğal kaynaklar o zaman doğaya zarar vermiş oluruz. Doğal kaynaklar hızlı bir şekilde tüketilirse bunları tasarruflu bir şekilde tüketmeliyiz ve yenilenebilir enerji kaynaklarına, temiz enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Altıncı sorumuzda sürdürülebilir kalkınmanın hedefleri arasında hangileri yer alır? Yenilenebilir enerji çalışmalarına destek verme yer alır arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynağı sürdürülebilir kalkınma için en temel başlıktır. Büyümeyi canlandırma ve büyümenin kalitesini arttırma, kaynak tabanını koruma ve zenginleştirme sürdürülebilir kalkınmanın temel hedefleri arasında yer almaktadır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci sorumuzda aşağıdaki ifadelerden hangisi sürdürülebilir hayat ve kalkınmanın temel prensiplerine uygun değildir? Çamaşır makinesinin tam dolmadan uzun programda yıkama yapılması uygun değildir arkadaşlar. Hem enerji artırımını, enerji tüketimini artırmış oluyoruz bu yöntemle, hem su tüketimini artırmış oluyoruz. Dolayısıyla yenilenebilir, sürdürülebilir kalkınma ve hayat ve kalkınmada bu yanlış bir çalışmadır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Ulaşımda toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi fosil yakıt kullanımını azaltır. Atık yağların mutfak giderlerine dökülmemesi doğaya zarar verir. Atık yağlar onun için mutfak giderlerine dökülmemeli. Su kirliliği ve toprak kirliliğine neden olur. Elektronik aletlerin kullanılmadıkları zaman tamamen kapatılması enerji tasarrufu. Geri dönüşüm maddelerin geri dönüşüme gönderilmesi, geri dönüşüm ham madde ihtiyacını azaltmak, dışa bağımlılığı azaltmak içindir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır.
8. sorumuzda verilenlerden hangileri sürdürülebilir kalkınmanın amaçları arasında yer almaz? Daha yaşanılabilir bir çevre oluşturmayı hedeflemek yer almaz diyor. Bu sürdürülebilir kalkınmanın hedefleri arasında yer alır. Gelecek nesillere daha iyi bir yaşam alanı oluşturmak yer alır. Doğal kaynakların kullanımını artırmak yer almaz. Doğal kaynakları kullanımı artarsa doğaya da zarar vermiş oluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız 3 C şıkkıdır. 9. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilir kalkınmanın hedefleri ile ilgili değildir? Doğal kaynak israfının önlenmesi, evet, sürdürülebilir kalkınmanın hedefindedir. Ham madde kaynaklarının bilinçli tüketilmesi, ham madde ihtiyacında dışa bağımlılığı azaltmak, tüketim sonucunda ortaya çıkan atık maddelerin geri dönüşümü yine ham madde ihtiyacını azaltmak ve dışa bağımlılığı azaltmak sürdürülebilir kalkınmanın hedefleri arasında yer alır. Nanoteknolojik çalışmalara önem verilmesi sürdürülebilir kalkınmanın hedefleri arasında yer alırken termik santralleri kurarak istihdam sağlanması ifadesi sürdürülebilir kalkınmada yer almaz. Termik santraller çünkü temiz enerji kaynağı değildir. 10. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilir hayat ve kalkınmanın toplum ve çevre için önemli olduğunu savunan bir kişiden yapması beklenen davranışlı kişinin yapması gereken davranışlardan biri değildir? Evlerde su kaçıran muslukları tamir etmek. Bu sürdürülebilir kalkınmayı savunan kişi arkadaşlar. Evlerde tasarruflu ampul kullanmayı, enerji tasarrufu yine. Kullanılmış pet şişeleri geri dönüşüm, geri dönüşüm yine. Kullanılmış kağıtları sobada yakmak, kullanılmış kağıtlar geri dönüşüme gönderilmeli. Dolayısıyla ağaçların kesilmesi ve israfı, boşuna israfı da engellenmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Geri dönüşümlü pil kullanmak yine pil tüketimini azaltacaktır. Bu ifade de doğrudur. Enerji tüketimiyle de alakalıdır. 11. soruda kullanılmış pet şişelerin ve atık kağıtların geri dönüşümle tekrar üretime katılması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Orman kaynaklarının korunmasına katkı sağlar, çevre kirliliğini azaltır, enerji tasarrufu sağlar. Sade okuyarak geçmiş gibi oluyoruz ama arkadaşlar yani bunlarda yapacak çok fazla bir şey yok. Bunları okuyacağız, çalışacağız, ezberimizde bulunduracağız. Yolumuza böyle devam edeceğiz. 12. soruda yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Fosil enerji kaynaklarına alternatiftir yenilenebilir enerji kaynakları fosil yakıtlara. Sürdürülebilen ekonomik büyüme ve gelişmeye imkan sağlarlar ifadesi de doğrudur. Temiz ve yenilenebilir enerji kaynağıdır. Yenilenebilir enerji kaynakları rüzgar enerjisi, hidrojen enerjisi, güneş enerjisi, jeotermal enerji gibi. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.